Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Tu'minune billahi ve rasulihi ve tucahidune fi sebilillahi bi emvalikum ve enfusikum. Zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Yaghfir lekum zunubekum ve yudkhilkum cennatin tecri min tahtiha'l enhar ve mesakin tayyibeten fi cennati adn. Zalikel fevzul azim. Sadakallahul azim. Ya Rabbi, hem okunan hatmi şerifi hem de yap, şu an okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimuşşan'ı dergahında kabul eyle.
Amin.
Burada bu ikramı sevgili Peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi aleyhi doğum gününde tertip eden, mesleki eğitim merkezinde eğitim gören tüm kardeşlerimizi, orada eğitim veren tüm arkadaşlarımızı, orada hizmeti olan bütün herkesi, yapımında devamında katkısı olan bütün kardeşlerimizi Ya Rabbi sen cennetinle kavuştur.
Amin.
Ya Rabbi sen dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Bu okulumuzda ve bütün okullarımızda hayırlı hizmetler, hayırlı eğitimler, içinde bulunduğumuz ahilik haftası döneminde senin dininin esasları üzerine ahlakıyla, erdemiyle, helaliyle duruş sergileyecek esnaflar, ticaret yapabilecek kardeşlerimizin yetişmelerini nasip eyle.
Amin.
Tekrardan bu güzel ikramın sahiplerini, burada bu insanların bir araya toplanmasına vesile olan kardeşlerimizin de hanelerini bereketli eyle, kazançlarını helal eyle, huzurlu eyle. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. El Fatiha.
Bu çocuklar, bak herkes dinliyor beni. Bu ahilik kuşağıdır. Yani bir mesleği tam manasıyla ahlakla, dürüstlükle yapacak seviyeye geldiği zaman o e, sitenin ya da işte o ahilik teşkilatının içinde toplanan ustalar, bütün herkes görüş bildirir. Biz de Niyazi ustamızın ahlaklı, dürüst, malına hile karıştırmadan, insanları aldatmadan, aldanmadan, fahiş fiyatlar vermeden ve toplum yararına çok işler yaptığını biliyoruz. Şahidiz, hepimiz şahidiz. O sebeple, o sebeple bu ahilik kuşağını kendisine bağlayacağız. Ahilik kuşağı üç düğümlüdür. Birincisi Cenab-ı Allah için, ikincisi Cebrail Aleyhisselam için, üçüncüsü de Peygamber Efendimiz için bağlanır. Bismillah, e, hocam şöyle tutalım. Şey yapmadan. E, üç kere hocam.
Hadi. Bismillah Allahu Ekber. Bismillah Allahu Ekber. Bismillah Allahu Ekber. Bismillah Allahu Ekber. Bak buyurun hocam, bağlayın. Ustam bak, hoca bağladı artık. Bundan sonra iç. Şöyle bir, bir de sabit olalım. Evet. Şimdi hocam, e, Niyazi Ustam
Evet gençler, altmış yıla yakındır ben tatlıcılık yapıyorum. Amerikan başkanından teşekkür ederim. Cumhurbaşkanımızdan altın madalya aldım. Bir sürü kimsesiz çocukları sevindim için ödüller aldım. Ama hiçbir ödül bu kadar anlamlı, bu kadar güzel değil. Sağ olsun, var olsun. Salih hocamın ellerini öpüyorum.
Hayırlı olsun.
Kıymetli hocamın duasından Allah razı olsun. Çok muhteşem, güzel bir şey. Beni çok gururlandı. Allah razı olsun. Hep siz de var olun. Nur olun. Sağ olun.
bundan sonra mezun olanlara kep atmak yok. Bunlar hazır, bunları bağlıyoruz çünkü.
Tamam.
Peki afiyet olsun.